Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. En son evet kovanda takılıp kalmıştım ve kovanda takılıp kalmıştım dedim. Arada takılıp kalmıştım ve bu sefer geberteceğim. Bekle. Arkadaşlar bu sefer antrenman yapıp geldim. Yani öldüreceğimi düşünüyorum. En son öldürememiştim arkadaşlar. Ve o zaman video bitti. Şimdi şu yazıyı görmekten bıktım. Game over'mış. Oyun bitmedi lan. Hadi devam edelim. Oyun bitmedi lan. Bitmedi. Oyun bitmedi lan. Bitmedi. Ben demeden bitmez kardeşim. Ben demeden bitmez. En son birinci bölümü izleyin bu arada. Birinci bölümü izlerseniz her şeyi anlarsınız. Şimdi diyeceksiniz ki oğlum bu adam niye öldü lan? Diyeceksiniz. Sadece bir can kaybetti. Şimdi niye bu adam bile bile öldü diyeceksiniz. İlk başta önceki videoyu izleyin, anlarsınız. O ilk defa bu kadar gittim ha. Bekle. O ilk defa bu kadar gittim lan. Bitiriyor mu yoksa? Ay bu kadar gitmişken gerçekten burada mı öldüm ya? Hayata bir son. Evet. Abi o kadar gittim gerçekten burada mı öldüm ya? Ya abi gördünüz. Ben antrenman yapıp geldim bu arada. Harbi antrenman yaptım. Geldim. Bu ne ya? Bu nasıl reklam ya? Yarısı beyaz, yarısı siyah. Geride kaldı bir reklam. Ya Coral Travel Türkiye Garanti BB Garanti BBVA. Ama önce Coral Türkiye değil miydi? Niye bu geldi? O bu ne? Nereye dokundum ben? Neyse. Boş ver. O ben nereye dokundum şimdi aldım o şey ya. Boş verin siz. Siz onu boş verin. Onun ne olduğunu öğrenmeseniz olur. Siz onu kesinlikle boş verin. Siz onu boş verin. Boş ver, boş ver. Abi aynen havanı da attın aynen. Kraliçe aynen havanı da attın. Dedin ki ben buranın en güçlüyüm dedin. Evet. Evet en güçlüsün, biliyoruz bunu. Bunu biliyoruz. Ama hayır. En güçlü kararlılıktır. En güçlü sen değilsin. Kararlılıktır en güçlü. Ya. En güçlü sensin, tamam mı? Tamam mı kardeşim? Tamam mı? Senden başka güçlü yok. Evet, senden başka güçlü. Evet, bir hayatı sorguladım geldim, artık öldürebilirim.
Aa, o kadar ilerledim, ciddi misin? Burada mı öldüm ya? Ya bir tam da buzlara gelmiştim. Buzlar bu arada oyunu bitirmek demek. Buzlar bu arada harbi oyunu bitirdin artık demek de. Gittim buzlarda oldum neyse. Bu arada ben bir şey baktım, sessiz olunca daha iyi oluyor. O yüzden susacağım. <clears throat> Tamam. Sanırım bunu geçebilirim artık. <clears throat> Gel. Geçtim. Ya ben size demedim kararlılık en iyisidir diye. Dedim. Kararlılık en güçlüdür. Ben size dedim. Artık kaçamazsın. <laughs> Ne oldu? Büyük bir sırt çantada hiç ayarlanmamıştı. Oh hayır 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 hayır. Çok yanlış gitti. Dım.
Tamam, oradan başlayacağız. Evet, ben de biliyorum. Yalnız A'ya basıyorum, kız zıplarken böyle yapıyor. B'de yani vuruşta böyle. Ya <laughs> daha dakika bir gol bir öl. Önce bu arada yeniden buradan başlıyor. Yani şey kraliçeden başlatmıyor. Haberiniz olsun. Bu sefer bitti. O bitti bu sefer. Tamam. Bu arada bundan sonraki videom VPLay olacak. İnşallah çok küfür etmezler. İnşallah. <laughs> Evet. Okey, aynen bıdı bıdı yapma, fazla konuşma. Ya aynen anladık, aynen. Bıdı bıdı yapma, fazla konuşma. Oğlum bizim oturuşa bak. <coughs> Öldür öldür ya. Ben yapamıyorum. Ben bu hayat için çok kötüyüm. Geber. Aynen. Bıdı bıdı yapma, fazla konuşma. Bıdı bıdı yapma, fazla konuşma kardeşim. Bıdı bıdı. Oğlum niye geçmiyor? Aynen. Anladım abi, anladım. Aynen. Kesin öyledir, evet. Evet. Abi artık tamam, artık yani yeter. Ona yerine ölemem abi. Basit o ya. Nasıl ölüyorum ki? Nerede lan? Oğlum bir an dedim nerede? Bir an az kaldı ona yine şey yapıyordum. Tamam geber. Oğlum nerede? Lan giriş neredeydi? Girişin yerini unuttum. Bu arada biz şu an ters olduğumuz için o giriş bir dakika. Abi giriş nereye doğru gidiyorduk lan girişe gelmek için? Şuradan savaşacağımız alan. O zaman abi giriş. Ha giriş o zaman bunun arkasında ya. İki saat oraya dolanacağım. Evet. He aynen bura. Gel. Tamam geber. Oğlum nerede lan? Diğeri. Ha burada. Oğlum son anda bak aslında şey oluyordu. Ha şimdi tak hoppa. Tak hoppa. Tak hoppa. Tak hoppa. Tak. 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 Hoppa. Tak. Hoppa. Tak. Hoppa. Tak. Hoppa. Oğlum ne diyor, ne dediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Tak. Hoppa. Tak. Hoppa. Tak. Hoppa. Tak hoppa. Geldik. Tamam Sıçka. Gerçek ben dövüşme zamanı. Bak bu sefer bize beğendiğimiz Sıçka dedi. Çünkü hani şu an büyüdük ya. Hani Sıçka olduk ya neredeyse. Yürü git.
Yürü git. Ben şimdi mor top atacak. Gel. Al. Tamam gel. Hoppa. İttirelim. Ama bir dakika, onu bu deliğe gitmem lazım. Abi yeter artık ya, hadi. Hadi. Yes. Tamam, bir canı gitti ama sadece. Daha bir sürü diğer canı var. Ve abi öldük. Öldük öldük. Öldük oğlum, öldük, hadi. Öldür. Ya bir an içimden şey dedim. Ulan acaba bu yerde o no hit kuralı geçer olmasa mı falan dedim de yok. Öyle olmaz abi. Biz adaletiz abi. Ömer'iz biz. Ömer eşittir adalet. Tamam. Allah. Gel abi. Mor top geliyor. Tamam. Gel abi gel. Burada duracağım. E şimdi böyle. Haydi. Tamam. Attık. Şimdi abi en sevdiğim an işte bak. O adam dedi. He ama doğru. Bir tanesi de olmuyor artık. Abi yeniden bak. Abi bu sefer geçerli olmasın lütfen. Kural geçerli olmasın. Çünkü çok zor. Abi hayır. Tamam. <laughs> Kural geçerli olmasın dedik de yine öldük. Abi burada kural geçerli olmasın arkadaşlar lütfen. Lütfen. Ya da olsun, hayır. Biz zoruz abi, biz zoruz. Biz kararlıyız. Kararlı kararlı kararlı. Yalnız part 3'te olabilir çünkü yalnız bu savaş part 3'te olabilir çünkü ben bunu kesin bu videoda, yani bu part 2'de yapamayacağım. Part 1'i izlemeyi unutmayın. O da iyiydi. Onda kraliçe kadar geldim. Sonra kraliçe de bayağı böylece videoyu kapattım. Ama arkadaşlar şimdi neredeyiz? Buradayız. Kararlılığımızı yitirmedik. Adam topu direkt atmasın ama ya daha şey yapamadım. Normalde yapıyorum da şimdi niye yapamadım anlamadım. Biraz geç kaldım sanırım. Tamam. Şunları kes. Ay şimdi gelecek. Bekle, ben direkt bunları şey yapayım da onun direkt üzerime geldi lan.
Bekle. Dur o bir tane deli sonra açarız. Şimdi geber. Git. Tamam. Abi hayır gelme gelme gelme. Tamam bunları gebert. Ya bak illa bir tanesi kalıyor. Tamam. İşte şimdi o en zor sahne. Ya abi tamam burada geçerli olmasın. Çünkü çok zor arkadaşlar bakın gerçekten çok zor. Lütfen geçerli olmasın. Abi yeter artık ya. Oğlum, bu adamı öldüremiyor. Of çok zor. Bir de döndüğü için bir de blokluyor ya. Tamam. Geldi. Geldi. Ay şu an bu arada no hit yapmayacağım. Bu abi burada no hit yapan değildir. Bakın lütfen beni anlayın ya. Burada no hit yapmaya çalışırsam en sonunda kafayı yiyeceğim. Bundan dolayı lütfen beni anlayın. Oğlum ya sürekli ne kadar düş artık. Tamam abi canı al. Oğlum 6 dakikada altın oluyormuş lan ayı. Biz şu an 26 dakika yaptık. Bronz madalya bile alamadık lan. Neyse. Ay ben bunu hit işte burada bitireceğim. Olmuyor yok. Yapacak bir şey yok. Evet. Selam. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendi değildim. Kernel aklımı çeliyordu. Görünüşe bakırsa Kernel aşağı inerken kovana çarparak patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Kovan artık yok ama artık özgür olduğuma göre mor bal fabrikası kapatacağım ve krallığımı barışı geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Beyran. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyüne toplanalım olur mu? Ve evet şimdi parti düzenliyorlar. Evet burada oyun bitiyor. Ay, ben burayı direkt atlayabilirim de burada para veriyor. Evet. Dur ya on sürekli buradan doyalım dur. Şuradaki paraları alayım. Buradaki paraları da alalım. Buradaki paraları da al. Yine buradan da para kazanıyoruz. Aa, buradaki paraları. Zaten buradaki paraları ben aldım bu arada. Çünkü oyunu bitirdim zaten. Şimdi parti düzenlenecek. O partide tüm insanlara konuşacağım arkadaşlar sizin için ama inşallah video süresi yeter. Aa bak Ali Coşkun var. O hani oyun Türkçe yaptı ya orada şey çevirenler diyor. Hey o Türk Translate özgürmüş. O Ali Almanca yapanlarmış. Bakın Türkçe yapan Özgür Özen miymiş neymiş? Thanks for playing. Oyun oynadığınız için teşekkür ederim.
Bu arada burada resim çekebiliyorsunuz istiyorsanız. Ve aynen. Evet bakın burayı burada kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi evet. Artık bize verir misin oyna? Herkese konuşmam lazım. Ben neredeyim? Ha buradayım. Okey. <laughs> Bak timsahlar burada. Timsahlar. Buranın havası çölden daha soğuk. Tabii ki de oğlum. İlk defa bir nehre giriyorum. Çok garip bir his. Tabii oğlum siz çöldeydiniz lan. Nasıl nehre gireceksiniz ki? Şimdi zaten bunları biliyorsunuz ama ha. Hiç bu kadar yeşil çimen görmemiştim. Tabii ki de görmezsin oğlum, siz çöldeydiniz. Burası kesinlikle benim için çok sıcak evet. Çünkü sen de şeydeydin. Buzuldaydın. Aa sen ne diyorsun? Vay bütün ayıları kurtarmışsınız. İyi iş çıkardın. Kafesleri saklamakta kötü olmayız. Sen ne diyorsun? Yağmur yağarken bir kaplumbağa nereye gider? Kapukçu. He, kapukçuya <laughs> evet. Anladınız mı espriyi neyse. Renkler her yerde. Aynen. Şimdi evet Kapitalos. Selam. Kapitalos. Partiye bedava mı davet edildim? <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Hala parti içinde. Sen ne diyorsun? Kapitalos. Bir sürü yeni müşteri. Taşlar. Ne diyorsun oğlum? Taşlar ne? Merhaba. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Evet. Selam. Hoppa. Hoppa. <laughs> Neyse. Gel diğerleriyle konuşalım. Bununla konuşmamıştık. Kabuğumdan çıkıp partiye geldiğim için mutluyum. İnsanların incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirleri uyguluyorduk. O, yanlış çevirmiş lan. Bu ne? Emirleri uyguluyorduk. Kız. Burası çok güzel. Etkilendim. Tabii oğlum çölden daha iyi lan. Evet abi bu adamın sözünü iyi dinleyin. Bu bilim adamına güvenmiyorum. Doğru diyorum. Buna güvenmeyin. Neyse. Bu arada parti diğer aylar yine aynı şeyleri söylüyor. Haberiniz olsun. Burada ne kar ne de buz var. Ve su. Sıvı. Oğlum yok su var lan. Çok yaşa kraliçe bitirici. O bana teşekkür edeceksin lan. Sen ne diyorsun lan sen ne? Kraliçe bitirici devasa. Huh, güzel demek istedim. Bu buna yürüyor, bu buna yürüyor, bu buna yürüyor. <laughs> Neyse. Arıların <coughs> pardon. Arıların la oğlum dur. La. Arıları bu parti düzenlemesi çok nazikçe ama yıktıkları evime geri getirmeyecek.
Ha evet. Arılar onun evini yıkmış. Dağınık saçlı bir arıya ne denir? Bir frizbe. Herhalde friz saçlı demek bir şey arı demek dedi, onu biliyorsunuz. Herhalde öyle, bilmiyorum. Kabuklu telefonumu gördü mü? Hayır. Görmedim. Şimdi bu sanırım bu kadardı. Başka birisi yoktu diye biliyorum. Evet. Aa dur lan, bir tane varmış. Başka burada var mı? Var. Bir dakika lan, varmış baya. Ah gözüme konfeti kaçtı. Acıyor. Dikkat et. Bak buna yine aynı şeyleri söylüyor. Fedakarlık erdemliğin koşulur. Bak aynı şey. Bir de mesela bu da aynı şeyi söylüyor. Sen benim kahramansın. Benim sen o ben hala kafesin içinde tıkılmış oldum. O şey aynı şeyi söylüyor bu arada. Haberiniz olsun. Şelaleler etkileyici, hayatta hiç görmemiştim. Tabii görmezsin. Ha, çöldesin. Mal mısın sen? Ve arkadaşlar bu arada zaten ben de burası açıktı ama açık olmayanlara göstereyim. Sen buradadır. Enemalı ayı kim? Ben burada gece ayısı diyeceğim. Gerçekten iyi bir seçim. Gitmeye hazırsın. Bakın burada gece ayısı şarkısı çalıyor. Bakın burada DJ Pierre şey yapıyor. Ve arkadaşlar bakın buna geçiyoruz. Bakın şarkı bu olan. Ve de mesela bunu seçelim. Bu rapçi. Evet. Şimdi gelin bir de bunu. Bakın bu şekilde. Bu arada arkadaşlar diğer yerlerde hiçbir değişiklik yok. Burada diyor ki DJ Pierre kendi jenerasyonunun en büyük sanatçısıdır. Şovun keyfini çıkart. Ve